Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Ee, şimdi Clash of Clans'ta benim yan çarımda K B <clears throat> e, altı olacaktı K B. Aa, içerik indiriliyor dedi ama bakım arası falan mı oldu? Ben mi kaçırdım bakım arasını? İçerik indiriliyor dedi. E, her neyse. Şimdi benim diğer e, yan çarımda e, K B beşti ama yaklaşık, yani biraz önce baktığımda yaklaşık elli dakika sonra K B altı olacak, yani K B altıya çekiliyordu. Ee, ya P K istedim ya. Neyse, şimdi diğer çarıma girmek istiyorum. Şimdi diğer çarıma girip bir bakayım. İnşallah K B M altı olmuştur. Yani köy bina. Şu diğer çarım. Şöyle on sekiz dakika kalmış. Yani taşla bitirebiliyorsak bitirmek istiyorum aslında. altı taşmış. Benim de burada taşım az kalmış ya. Size taşla bitirelim burada. Bakalım neler gelmiş. <clears throat> Ordudan hiçbir şey gelmemiş. Yani bunları kurmaya başlayalım. Savunmadan çok şey gelmiş ama benim <clears throat> inşaatçımın biri hala inşaatta. Yani ne yapıyor? Yani şuna yirmi saat var hala. İptal de etmesem iyi olacak aslında ama. Size şunu da şöyle bir alayım. Tamam, ondan sonra duvarlarımı alayım. Tuzaklarımı, dev bombamı alayım. Ondan sonra önce havanı, sonra büyücü kulesini, sonra da hava patlatıcısını inşa edeyim. <clears throat> Tamam, şimdi duvarlarımı alayım.
Tamam. Kaç tane duvar verdi ya? yirmi beş tane mi? Tamam. Ee, şuradan yaylı tuzaklarımı alayım. Şimdilik şöyle rastgele yerleştireceğim. Şöyle şuralara koyalım. Ee, dev bomba bir tane alabiliyormuşuz. Onu da şöyle rastgele yerleştirmek istiyorum. <clears throat> Şimdi gelelim havan. Havanımızı alalım. Ya biraz elmasım olsa iyiydi aslında. Şimdi rastgele yerleştiriyorum bunları. Şimdi dün akşam e, K B altıda bir savunma düzeni buldum. Düzeni buldum. Yani hem savunma hem kupa hem ganimet düzeni buldum. E, onu yapmak istiyorum şimdi size. Şöyle yapalım. Şu işimize yaramaz artık bunu. Hepsini kaldır diyelim. Belediye binamızı ortaya koyalım. Onu şu buraya iksir deposu ve buraya iksir deposu. Ee, nasıldı ya, bir dakika. Şuraya bir havan koyuyoruz. Şöyle. Ee, daha sonra diğer havanımızı bu tarafa koyuyoruz. Yani altın depolarımız, tamam, hatırlamaya başladım şimdi. Şuraya bir altın deposu, şuraya bir altın deposu koyuyoruz. Ee, büyücü kulemiz, ha, büyücü kuleyi ben, ben büyücü kulesini almamıştım. Ama şöyle devam edelim. Mesela toplarda şunun etrafına bir duvarla örsem önce iyi olacak aslında. Aa, bir dakika, kaldır. Tamam, burayı yaptık. Ee, şimdi okçu kuleleri ve topları yerleştirelim.
Şöyle şuraya. Şöyle şuraya bir okçu kulesi koyalım. Şuraya bir top koyalım. Şöyle yakınlaştıralım iyice birbirine. Ee, hava savunmasını şuraya koyalım. Evet, tamamdır. Sonra buranın etrafını örelim şöyle. Duvar bitti. Şununla devam edelim. Şu duvarı kaldıralım ki oraya yaylı tuzak koyalım. Dev içeri girerse, girerse topu yıktıktan sonra hava savunmasına gelecektir. Hava savunmasına gelirken de o yaylı tuzak en az iki tane ya da üç tane devi fırlatacaktır. <clears throat> Bu da bir avantaj yani. Sonra şuraya bir büyücü kulesini koymayı düşünüyordum ben aslında. Büyücü kulem olsaydı koyacaktım da. Niye almadım ben de bilmiyorum, şu an büyücü kulesini almadım yani. Ee, şuraya bir tane top koyalım. Hemen şöyle duvarla örelim etrafını. Hayır, kaldır. Tamam, şimdi şurada da bir büyücü kulesi olacaktı. Ama bende olmadığı için onun yerinde boş bırakacağız. Saçı kaldır. Şöyle şurada da büyücü kulesi olacak. İki boşlukta da büyücü kulesi olacak yani. Ondan sonra diğer okçu kulesi ve topumuzu yerleştirelim. Hemen e, şuraya bir okçu kulesi yerleştiriyoruz. E, onun yanına biraz boşlukla top, top koyuyoruz. E, şuraya klan kalesini koyalım. Biraz belediye binamızı da koruyor yani, şurada biraz belediye binamızı da koruyor. Ee, ondan sonra onun yanına da şu okçu kulemizi koyup bitirelim. Şöyle duvarımız yetmeyecek mi ya?
Yeter diye düşünüyorum. Yetti. Ben şuralara yaylı tuzak koymayı tercih ediyorum. E, çünkü devler buradan geçerken mutlaka yakalanacaktır yaylı tuzağa. Şöyle şuralara birer bomba. Bomba, şuralara da bir bomba koysak iyi olur aslında. Ondan sonra şuraya bir bomba. Ee, dev bombayı şu, aa, almıyor. Ee, dev bombayı nereye koyacağız? Neyse onu düşünürüz. Ee, şu şu bombayı da şuraya koyalım. Ya da dur onu şöyle şuraya koyalım onu çünkü ee, buraya şey koyacağım. Şu altın toplayıcılarını falan koyacağım. Onlara gelen düşmanları engellesin. Şunu şuraya koyalım ki okçu kulesi daha iyi koruyor. Şöyle buraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Evet, gayet iyi koruyorlar yani. Neyse tamam, bunu buraya koyalım şöyle. Bu yaylı tuzağımızı da köşeye koyalım. E, ondan sonra şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şunları şöyle yerleştirelim. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle, tamam. Bunları rastgele yerleştirebilirsiniz. Sonra büyü fabrikamızı da şuraya koyalım.
Şu şunu şuraya koyuyoruz. Ee, diğerini de şu köşeye koyalım. Bir dakika, duvar geliyor. Diğerini de şu köşeye koyalım. Yani inşaatçı kulübelerini ben rastgele koymayı tercih ederim. Tamamdır. Ama tabii ki benim şimdi şunları şuraya koymam lazım. Büyücü kulelerini alana kadar onların orada durması lazım. Tamamdır. Ee, ya dev bombayı nereye koyacaktım bir türlü aklıma gelmedi. Ama yani onu da şuraya koyalım ya. Şunu şuraya getirelim. Bunu da buraya koyalım. Devler buradan girmeye çalışırsa bu biraz canlarını giderir. Bu dekorasyonlarını da Türk bayrağını güzel göstermek için aldım yani. Bence güzel oluyor. Size de yapmanızı tavsiye ederim. Yani gayet güzel oldu yani. Tamamdır, kaydet diyelim. Etkin olarak ayarla diyelim. Yani ben kendim de kullanacağım bu düzeni. Gayet güzel oldu çünkü. Tamamdır. Yani düzenimiz böyle. K B altıda bu kadar oluyor yani duvarları geliştireceğim en yakın zamanda. Ee, yani böyle. Hatta hemen şunu iptal eden, altınım çok zaten. Şunu şöyle geliştirin. Şurayı geliştireyim. Dur. Şöyle teker teker geliştirim artık. Sırası deyip hemen şurayı da yapayım. Dedim şurada elmaslar oldu, fazla gitti oraya. Neyse de bu boşluk nereden geldi? Ha tamam. Ha pardon. Ee, havana kaç bin istiyordu ya, alabiliyoruz. Tamam.
Ee, bu düzen böyleydi arkadaşlar. Ee, daha farklı düzenler çekmeye çalışacağım. K B sekiz, K B dokuz, K B yedi çekmeye çalışacağım. Yani belediye binalarımı geliştirdikçe çekmeye çalışacağım. Ee, abone olmanız yeterli. Ee, diğer çarımda tek tür saldırılar yapıyorum. Abone olun. Ee, yorumlara yazın. Ne tür askerlerle saldırı yapayım. Yani bunlar yeterli. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.